Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile kariyer videomuzda yine karşınızdayım. Akşamda inşallah taktik videomuzu açacağım. Söz vermiştim, onu da açacağız. Bugün kariyerimizde böyle izlerken anlayacaksınız, böyle daha komik bir hale getirdim kariyeri. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz daha da böyle etkileşim bol olan replikler düşünüyorum. İnşallah bir izleyin. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Chelsea kariyerimiz sizlerle. Hadi bakalım. Dün yeni bir taktik gösterdiğimi söylemiştim arkadaşlar.
Halal olsun dayı oğlu.
Bakalım ne olacak. Hatırlarsanız rakipten 8 rank üstünlük.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Ansu Fati gol atmış.
I mean, they've had far too many for it just to be two. Here's Ansu doing really well. Still Ansu Fati drives.
Mount girmiş. Lautaro Martinez gollerine devam ediyor.
Side. That's who Barella looks for. Lautaro Martinez! That is sensational!
Arkadaşlar tavsiye ederim. Çok iyi bir golcü. İnanın aldığımda hiç beni yarı yolda bırakmayan bir isim. Bu arada paramız da var. Onu da değerlendirebiliriz kariyerimizde. Hatta şu anda değerlendirebiliriz. Bakalım neler olacak. Şöyle geldik. %70'de 3-4-3-B gelen rakibimizi, o da ofansif tercih etmiş. Gördüğünüz gibi yani bu takım da ofansif gelinmez ya rakip.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Ya rakibim bensem ve bu takım varsa. Şimdi bir de şöyle bir yorum aldım. İlginç bir yorum arkadaşlar. Kardeşimiz demiş ki senin de yüzlük oyuncular var.
Lan yürü git. Bu bana söyle 2004'teki tüp borcu neredesin?
Ya bu birader aynı şartlarla başlamaz mı oyuna? Yani şuraya geleceğim yine. Aynı şartlarla oyuna girmiyor muyuz? Ben burada Altay'ı en düşük takım olarak aldım. Tamam mı? Dur şurada gelelim kadromuza. En düşük takım olarak aldım.
Yani aldım sattım, bak coins'im yok. Daha dün şampiyonluktan coins geldi. Aldım sattım oynattım, 27 25 25 maç, 27 maçta 25 gol atmış. 27 maçta 20 gol atmış. İşte 25 maçta 24 gol atmış. Mertens de o 20 maçta 15 gol atmış. 6 da asist yapmış. De Jong da 30 maçta 5 gol 23 asist yapmış. Gayet de verimli benim için.
Daha bu adam size ne yapsın? Yarınınızdan daha değerli bir hayat yaşatıyor. Mesela
Yani al sat yapmışım. Hile yapmamışım. Ya tebrik etmeyi öğrenin ya. Abi tebrik ederim, ne güzel takım kurmuşsun desen. İnan bu yorumu yapmayacağım bile. Teşekkürümü edeceğim.
Sen virüslü müsün?
Nasıl?
Virüslü müsün sen?
Virüslüyüm tabii.
Yok ya.
Ya en kötü takımı alıyorum ya Altay. Hani lig için söylüyorum. O oyun için söylüyorum. Ligdeki en kötü takımı ben alıyorum. Hedefi 16 mı? Kaçtı? Hedef 16. Bak bunun altı yok artık. Hedefi 16 olan bir takım alıyorum. Ve sen gelmişsin orada tebrik edeceğine. Eğer sende yüzlük oyuncular var tabii ben de yenerim. Ya kardeşim. Neyse yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Çok ilginçler. Bakın bazen diyorsunuz ya boş ver onu bilmem ne. Ya öyle demeyin. Her gün aynı yorumlar. Her gün aynı yorumlar ya. Tamam, zirvede olmak kolay değil. Eyvallah. OSM'de en çok izlenen kanal bizimki arkadaşlar bak. Net söylüyorum. Gidin bakın. Karşılaştırın. Bak mesela 4 gün önce atmışım. 4400 şu an onaylanan görüntülenmesi var. Bu akşama kadar 5000 belki bulacak.
Kral Şakir kitabı bende de var. Gitmiş başka yerden almış. Ben senin kardeşinim Şuayb abi. Şuayb abi! Bundan sonra Şuayb abiye çay var mı? Yok.
Bakın 4 günde 5 günde taktik videoları en çok kimin izleniyor ya? Karşılaştırın lütfen. Türkiye'de o 1 milyon 2 milyon takipçisi olan onlara bulaşmayın. Onlar çünkü değişik platformda ilerliyorlar. Affedersin tuvalete giderken video atsa adam 10 bin, 100 bin 200 bin izleniyor bir tane videosu. Adamlar fenomen olmuşlar artık. Onlarla karşılaşıyor. Ama normal benim şartlarımda benim abonem bak 5000 zaten abonem var. Benim olduğum şeyde varsa yani alkışlarım ya. En üstteyiz. Bari yapmayın. Destek oluyorsunuz. Neden çelme takmaya çalışıyorsunuz? Bu arada Facebook'ta da arkadaşlar görüyorsunuz. Her akşam saat 9'dan sonra genelde Hamza Ayaz Gaming'de canlı yayınımız var arkadaşlar. Sizleri de bekleriz. Gayet güzel, neşeli geçiyor. Katılımcımız da çok var. Dün mesela 50 kişi canlı yayındaydı. Gece 3'e kadar canlı yayın vardı arkadaşlar. Sizleri de bekleriz. Hamza Ayaz Gaming yazarak sayfamıza ulaşıp destek olabilirsiniz. Biz paramada hediye istemiyoruz. Takip edin, destek olun, yeter bize.
Sergisi mi açacaksın bana?
Laubalilikten hoşlanmam damat, ciddiyeti severim, disipline hayranım.
Evet arkadaşlar, şimdi kariyerimize devam edecek olursak, şimdi geldik böyle, bakın en azından sıfırdan başlanan bir takımla neler yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeyiz onları görün arkadaşlar. Geldik buraya, antrenman sahamıza geldik. Görüyorsunuz direkt uzun lig olduğu için ilk önce antrenman sahasını geliştirmek zorundasınız. Yoksa şunu geliştirirseniz ya ben burada artı 2 artı 3 alayım mantığıyla giderseniz siz çok geride kalırsınız takım gücü olarak. 57 milyon paramız var. Şöyle takımımıza bir göz atalım. İşte 109'luk Oyarzabal var. Felix gelişiyor. Martinez ve görüyorsunuz Lautaro 5'te 5 yaptı. Gayet de güzel. Yani Felix'ten daha verimli gibi duruyor ama Felix'i de kullanmak tabii ki. Burada orta sahaya bir destek olabilir. Defansa, evet defansa güzel bir oyuncu desteği olabilir. Forvet'e bakalım. Lautaro'yu falan satabilir. Lautaro'yu satmak istemiyorum. Verimi yüksek. Bakalım paramıza göre alabileceğimiz oyuncu yoksa yine beraber bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle geldik. Orta sahalara baktık. Forvetlere bakıyoruz ilk önce. İşte 113'lük Kuman var. Benim sattığım bir oyuncuydu o da. 117 milyon. Maalesef şu an paramız yok ama olunca değerlendirebiliriz. Neden? İşte Oyarzabal sol sağda bence güzel olur. Alsatlara devam edeceğiz tabii ki. Takımı geliştirmeye devam edeceğiz. Orta sahaya geldik arkadaşlar. Defansif orta sahaya ihtiyaç duymuyorum. Çünkü gayet ofansif şekilde oyun oynuyoruz. Kolay kolay takılacağımı zannetmiyorum. Olabilir. El elden üstündür. Taktik taktikten üstündür. Bir ben taktiklerimi sizlere sunuyorum. Buradaki rakiplerin çoğu da benim galiba takipçim. Onlara da selam olsun buradan. Evet, şu anlık görüyorsunuz alabileceğim bir oyuncu yok. Ama alsat için bir oyuncu alabilir miyim diye bakıyorum. Gerek yok. Geldik buraya. Yine listemize geldik arkadaşlar. 3 tane oyuncu satılık. 4. oyuncumuz kim olabilir? Mason Mount'u satmayacağım. Onu da değerlendirmek istiyorum. Buradan bir tane listeden oyuncu alıp da satılık listesine koyup para kazanabiliriz. Bakalım. Mesela burada alırken şöyle baktık. 14 milyon. Değeri kaç lira? 9,5 milyon. Alıp satılabilir. Evet. Daha hızlı gidebilir. Ona da hemfikirim ama ben daha çok para kazanmak istiyorum. Şöyle bakalım. 18 yok, bu adam alınmaz. Şu an al sat için iyi bir adam değil. Geldik buraya. Matuidi'ye bak ne hale gelmiş adam. <laughs> Değil mi? Bir zamanların orta sahada vazgeçilmezlerinden. 13 milyon 9100. Evet, bu daha mantıklı. Bakalım yine. 12 milyon 8.8. Bu daha yeni düşmüş. Şöyle bakalım defans kalecilerden. 6.3 yok. Biz burada tercihimizi ne onun adı?
Daha yüksek para kazanmak istiyorum aslında ama neyse, yine al satımıza devam edelim arkadaşlar. Listemiz boş kalmasın. Bir oyuncu bir oyuncudur. Geldik buraya, satılık listesine koyduk. Bak şuralara dayadık. Sonra dayanma. Sen artık biz kafadayız çünkü. Sonra dayasak 23 milyon yapıyor, görüyorsunuz. Şöyle buçuklar falan iyidir. En azından 3-5 ilerleyelim, yolumuzu bulalım.
Şu surata bir bak hele, hele şu saflığa! Bu surattan dolandırıcı çıkar mı be?
Evet arkadaşlar, burada ligde de görelim. Lig kariyerimize geldik. İkinci sıradayız. Birinci şu an namağlup gidiyor. Bakalım onunla karşılaşınca nasıl bir yol izleyeceğiz. Bugün rakibimize de bakalım. Taktiği arkadaşlar, bittin sen diye bir kardeşimiz var. Bakalım bitirebilecek mi bizi? Bize en çok bitirmeye çalışan, üstüne toprak atıyorlar kardeş.
Bak sen! Vay canına! Ne diyor bu?
Evet, şu an şöyle dizilişimi, şeyimi göster, taktiğimi göstermiyorum çünkü taktiği video çekeceğim. Ofansif orta saha olarak Mason Mount'u koyduk. Artık ilk 11 bence zamanı geldi. De Jong'u ilk 11 aldık. Defanslarımı dinlendirebilirim aslında. Evet, bence defanslar bir tık dinlensin. Pavard da dinlensin. Dinlenmesin ya. Pavard oynar. Pavard neredeydi? Ama defansım dinlenebilir bir tık. Şöyle hatta en yüksek defansımı dinlendireyim. Bu şekilde biraz daha bu maç hatta Felix'le oynayalım ya. Aynen, bir de Felix'i görüyorsunuz. Oyarzabal sağda. İşte bunları böyle yer değiştiriyorsunuz. İkisi de sol fark etmiyor. Görüyorsunuz, şöyle geldik. Defansları ikisinde de çok yüksek. Sağlı sollu ikisini de koyabiliriz arkadaşlar. Kullanabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Değer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz benim için çok özelsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yorumlarda bazen evet, çünkü artık gına geliyor. Artık böyle diyorum ki ya izleyip de nasıl anlayamaz diyebilirim. Çünkü her şeyi anlatıyorum ya. Diyorum ki şunu şuna karşı kullanacaksınız. Şu kadar rank fazlaysa yani daha nasıl açık anlatabilirim? İnanın çaresiz bırakıyorsunuz beni. Yine de sizleri seviyorum. Sizlerle uğraşmak güzel. Beraber karşılıklı saygı sevgi çerçevesinde oldukça bu aramızdaki bağ kolay kolay kopmaz. Hepinizin destekleri çok güzel arkadaşlar. Özellikle şurada biz 5000 kişiyle yılbaşından girdik ve bir ay 3 günde 500 kişi gelmiş. Yani şöyle bir şey, bir ayda ben kanalımın onda birini, yani 2 yıllık bir kanalın onda birini ben bir ayda sizlerin sayesinde toplayabildim. Hepinize çok teşekkür ederim. Katkılarınızdan önemseyişinizden, değer verişinizden dolayı inanın insanı motive ediyor arkadaşlar. Şimdi hepimiz hayat yaşıyoruz. Yani hepimizin hayatta sorunları var. İşte ailesel sorunları olsun, işsel sorunları olsun, efendime söyleyeyim eşsel olsun, kız arkadaşı sorunları olsun, aile, yani tanımlayamayız ya, bir sürü sorunumuz var. Eminim yani birinin sorunu öbürüne sinek ısırığı gibi geldiği bir dünyadayız. O yüzden insanlara tepki verirken bence biraz empati kurmalıyız. Ben empati kurarak geliyorum. Empati kurmazsanız karşınızdaki insanı anlamasına, karşınızdaki insanı anlamamak istiyorsanız zaten yapacak bir şey yok. Ama bence empati her zaman iyidir. Empati insana, insan kazanır arkadaşlar. Sizlerden, ya benim için değil, normal hayatınızda da bir tepki verirken empati kurmanızı, acaba sen onun yerinde olsaydın ne yapardın? Çaresizdir belki. Tepki verirken bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.